İlimizde bazı ilçelerimizde e, atık su arıtma tesisleri var. Bazılarında yok, bazılarında e, var ama atıl bulunmakta. Bunların bir an önce e, su kullanım bakımından sularımız gitgide biliyorsunuz risk altına giriyoruz. Yani e, su stresi altında olacağız. 2036 yılında muhtemelen çok büyük oranda su sıkıntısı çekeceğiz. Ve suları kirletmemek zorundayız. Düzgün kullanmak zorundayız. E, 1 Ocak 2026 itibariyle de bütün binalarda imar kanunu gereği gri su e, kullanımı devreye girecek, zorunlu olacak ve aynı zamanda atık sularında belli bir yüzde oranda geri kullanmak zorundayız. Onun için ilçelerimizin mevcut bulunan 7 tane ilçemizde sol üst tarafta görünen e, arıtma tesisleri bulunmakta atık arıtma ama e, sol alt tarafta görünen e, ilçelerimizde hiç bulunmamakta. E, atıl pardon bulunmakta. Sağ taraftakinde de hiç bulunmamakta. Atıl olan e, atık su arıtma tesislerinin il, ilçe belediye başkanlıklarımızca faaliyete geçirilmesi, olmayanlarca da il, e, İller Bankası vasıtasıyla yapması gerekiyor. E, Bu konuda e, yıl sonuna kadar bunların faaliyete geçmesi gerekiyor. Bu da önemli bir konu. Bunu da gündeme getirmemizi istemiştiniz Sayın Valim. Yansıda zaten haritada görünmek üzere. Devamı var ama önemli olan bu konudur.
Evet bu belediyelerimize ait atık su arıtma tesisleri mevcut durumu.
Evet, bunların cezai işlemleri, idari yaptırımlar var. Fakat e, öncelikli olan bakanlığın da e, istediği bunların faaliyete geçmesi. İller Bankası aracılığıyla bunlara zaten hibe veriliyor. Bunların faaliyete geçmesi gerekiyor Sayın Valim. Çünkü 2026'da tabii bulunmayanlar
Bulunmayanlar Kangal, Divriği, Doğanşar, Yıldızeli, Gemerek, Ulaş'ta atık su pardon arıtma tesisi yok öyle mi?
bulunma. Evet, atık su arıtma tesisi. Evet.
Atık su arıtma tesisi yok. Neden yapmıyorlar? Diğerlerinin hepsinde var mı?
7 tane de var Sayın Valim. 7 ilçemizde var. Bunlar da hiç bulunmamakta. Diğer ilçelerimizde de atıl vaziyette var ama kullanılmamakta.
Onu da yok sayalım.
Onu da yok sayıyoruz.
Evet. Peki e, yapmak için bir e, çaba var mı?
Yok Sayın Valim.
Neden?
Çünkü bahsedilen şu işletmesinde e, finansal olarak darboğaza düşeceklerini, karşılayamayacaklarını ve yapımında da İller Bankası vasıtasıyla %50 veya %75 kredi ama geri kalanını kendi bütçelerinden karşılayacaklar için bunu finanse edemeyeceklerini belirtmektedirler. Ama 2026'da e, gri su kapsamında belli bir miktarını geri kullanmak zorundalar. Esas sıkıntı bundan sonra başlayacak.
Peki e, belde belediyeleri de var. Onlarda var mı?
Onlarda hiç yok Sayın Valim. Sadece Gürçayır'da var.
Del evet var diyor Deli İlyas. Çepni var. Bak yani benim anlamadığım belde belediyeleri bile halletmiş bu sorunu ilçe belediyeleri halledememiş.
Gürçayır Cemel var. Var Sayın Valim. Cemel, Gürçayır onlarda var. Zaten var. Onlarda sıkıntı yok. Yazıyor zaten.
Efendim?
Tabii. Cemel Gürçayır'da bir sıkıntı yok Sayın Valim. Orada zaten dördüncü paragrafta var zaten.
Hangisi?
Üst taraf, sol üst tarafta Şarkışla Cemel Gürçayır.
Ee, sanıyorum ki bu konuda özel bir toplantı yapmamız lazım. Önce bir çalışma. Siz bir çalışmayın.
Sayın Valim bizde bütün ön çalışmalarımız mevcut.
Şimdi herkes bir toplantının adı koordinasyon ama çok koordine olmuş gözükmüyoruz bu konularda.
Ne zaman uygun görürseniz o zaman toplanırız. Sayın Valim bizim bütün
Yani şimdi Akıncılar kendisi yapıyor, Suşehri kendisi yapıyor. Şarkışla orada bir şeyler yapmaya çalışıyor. E, Kangal Divri tarafında ses yok, Dürün tarafından. Ondan sonra e, yine burada bir oluşum var. E, Sivas Belediyesi ve çevresindeki belediyelerce. O nedenle bunu bir e, altyapısını oluşturalım, oluşturalım. Aynı bu hayvan, sokak hayvanları birlik birliğinde yaptığımız gibi bu konuya da bir el atalım. Bu konuya da bir ivme kazandıralım.
Sayın Valim bizde bütün çalışmalar mevcut. Uygun gördüğünüz tarihte, uygun gördüğünüz yerde Sayın Valim yapabiliriz. İller Bankamızın da desteğiyle yaparız.
Tamam. Bunu bunu önce özel bir e, sizden sunumu alalım.
Sıkıntı yok yani. Anlaşıldı Sayın Valim.
Ondan sonra tekrar tüm belediye başkanlarımızın katılımıyla daha doğrusu biz onlara bir teklif getirelim.
Anlaşıldı.
İşte şunlar kendi birliklerini kursunlar. Şunlar Sivas'a getirsinler. Şunlar işte özel firmayla mı yürüyecekler gibi e, bir model üzerinde çalışalım. Sonra da e, arkadaşlarımızla bu modeli istişare edelim.
Sayın Valim sadece o değil biz sıfır atıkta bile mesela çöplerini çıkarken e, camlar, kağıtlar ayrıştırılsın diye bizzat ben gittim 4 sene önce. Çoğu zaman orada bile firmaları götürdük dedik ya kağıtlardan hem belediye para kazansın hem de bu atıklar geri dönüşsün. Maalesef onda bile e, bir yol kat edilmedi yani öyle
Yani kısacası değerli arkadaşlar, belediyelerin asli görevlerinden birisi vatandaşa kaliteli içme suyu ulaştırmak değil mi? İkincisi yol yapmak. Üçüncüsü çöpleri toplamak ve bunları çevreye zarar vermeyecek şekilde ya bertaraf etmek, geri dönüşümlere göndererek ya da işte bu şekilde e, bertaraf etmek, elektrik üretmek. E, Diğer bir konuda e, atık suları da arıtma tesisiyle değerlendirdikten sonra doğaya vermek. Yani belediyelerimizin bu konuda gayret sarf ediyor olması gerekiyor. Madem bu görevlere geldiniz, o zaman bu konular için de çaba sarf edeceksiniz. Tabii imkansızlıklar var ama e, bir de imkanları zorlamak var. Beraber inşallah bu konulara el atalım. Birlikte bir şeyler yapmaya çalışalım.
Sayın Valim zaten olmak zorunda 1 Ocak 2026'dan itibaren imar yasasında zaten %10 olarak bunlardan karşılamak zorundalar. Yani ruhsat veremeyecekler inşaatı.
Evet, konu önemli. O yüzden belediye başkanlarımızdan özel gayret sarf etmelerini bekliyoruz bu iki konuda. Hem arıtma hem de katı atıkların bertarafı konusunda. Evet, toplantımızın sonuna geldik. Katkı ve katılımlarınız için.